Bugünün toplumundaki Müslümanlar korkusuzluğu rahatça savaşa girmek gibi zannediyorlar. Savaşa giden bütün süreçlerin içerisindeki cesaret biçimini yaşamayan bir Müslüman zaten korkaktır.
Ya da her yerde her düşündüğünü söyleyebilmek gibi görüyorlar.
Bu da bir şey olarak adlandırılabilir. Çünkü Allah Azze Celal'in Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan ettiği havf kelimesi ve takva kelimesi var. Takva zaten korkmak değil. O Allah'a sığınmaktır. Havf kelimesi ise zanna ya da bilgiye dayanan bir işaretten yola çıkarak istenmeyen bir şeyin meydana geleceğini beklemektir. Yani bir varlığın size bir şeyden korkutmasıyla sizin korkunuz mümkündür. O halde korku sizin temelinizde sizde var olan bir şey değil, öğrendiğiniz bir şeydir. Size öğretilen bir şeydir. Çünkü havf kelimesinin Kur'an-ı Azimüşşan'daki zıttı emandır. Emane, emanda olmak, yani güvende olmak. Bu da hem dünyevi hem de uhrevi olan meselelerin kökünde beyan edilir ve emanı ilahi olarak adlandırılır. Yani şöyle izah etmek lazım. Müslümanlar nasıl korkaktır birazdan anlatacağım da neden korkak oldu Müslümanlar da. Hakikat şu: Cenab-ı Hakk'ı tanımayan Müslüman korkaktır. Çünkü Allah'ın emanından haberi yok. Allah Zülcelal bizim hayatımızda nelere güvence vermiş, nelerin garantisini beyan etmiş, hangi garantileri önümüze sermiş, bunu bilmeyen bir adam, Rabbinin zati, subuti sıfatlarını bilmeyen bir adam, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının içerisinde Cenab-ı Hakk'ı tanımlama biçimi ve o tanımını hayata koyma biçimini bilmeyen bir adam korkaktır. Alnı secdeye değmeyen bir adam korkaktır. Asker de olamaz. O halde bugünkü insanların da içlerinde var olan korku, onları en büyük çerçeveden düşünülünce A'dan Z'ye Rablerini tanımamaktan kaynaklanmaktadır. Rabbini tanımadıkları için de korkak olmuşlardır. Birinci maddeyi şuradan başlayalım. Ne zaman korkmaya başladık? Biz ne zaman ki emri ilahiden çıktıysak, emri Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam'dan çıktıysak korkak olduk kardeşim. Namazı kılmıyorsan, Orucu tutmuyorsan, Kur'an-ı Kerim'i okumuyorsan, yaşamıyorsan, Allah Resulü'nün sünnetini kendi hayatına, bugün benim hayatıma bir sünnet daha koyabildim mi koyamadım mı diyemiyorsan, sen korkaksın. Aksi mümkün değil. Çünkü biz yeryüzüne emanla geldik. Hazreti Adem ve Hazreti Havva anamızın genlerinde korkaklık yok. Eman var. Neyden korkabiliriz? Zat-ı ilahiden değil, Zat-ı ilahinin rahmetinden uzaklaşmaktan korkabiliriz. Nefsi emmareden korkmayız. Nefsi emmarenin bize oynayacağı oyundan korkarız. Şeytandan korkmayız. Şeytanın bizi kandırabilirliğinden korkarız. Çünkü bizim genlerimizde temel olarak bakarsanız korku fonksiyonu yok. Ama bizi emana bağlayan ana hattı kestiğiniz anda otomatik olarak korkuyu öğrenmeye ve onu yaşamaya olan talep doğar. Bu toplum cimrileştikçe korkuları arttı ve bu korkular bu toplumu vahşileştirdi. Ama bir hakikat var. Allah bu rızkı veriyorsa, verdiği rızkı sen dağıtmayacak halde yaşıyorsan Allah senin rızkını azaltıyor. Allah senin rızkını azalttıkça sen doğal olarak fakirleşiyorsun. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki ben bir verene 10 vereceğim. Bakın, sadaka vermek bir tavsiye değildir. Bir emirdir. Allah'ın bir emridir.
Hatta ilk emirlerindendir.
İlk emridir. Onu emir olmaktan çıkardılar. Yapsan güzel olura getirdiler. Ya abi ben fakir bir adamım, nasıl sadaka vereceğim diyene cevap. Günde bir tane ekmek alacak paran olsa ve hatta o ekmeği de askıdan almış olsan. Para yok, askıda ekmek diye bir şey var. Fırına gittin, adam dedi ki askıda ekmek mi istiyorsun? Evet, fakir, al bir tane al. Çıktın oradan, bir dilimi kestin, ıslattın, orada bir kuşa yedirdin mi? Senin sadakan bitmiştir kardeşim. Sadaka günlüktür. 5 vakit namaz gibidir. Ve herkes kazandığının karşısında o sadakayı günlük ödemeye mecburdur. Ama bu millet cimrileşti. Cimrileştikçe korkaklaştı. Ve hatta öyle cimrileşti ki bir başka topluma, bir başka topluluğa, bir başka insanlara verilen şeye de laf etmeye başladı.
Anlayamadığımız şey şu kardeşim. Rızkı veren Allah'tır. Sen sana geleni dağıtmadıkça fakir kalmaya mecbursun. Dolayısıyla meseleyi şuraya getirmeye gayret ediyoruz kardeşler. Allah-u Zülcelal diyor ki Ali İmran suresinin beyanatıyla, şeytanın dostlarını korkusuna bakmayın, iman ettiyseniz asıl korku benden de. O zaman sahabenin ne yaptığına bakalım. Sahabe-i İkram Efendimiz müşriklerin gücünü değil, kendi yapacaklarını ve neyi eksik yaptıklarını konuşurlardı. Korkak Müslümanlar yorumcudur. Korkaklar hep yorum yapar. Neyi yorumlar? Geçmişi, müşrikleri, bize yapılacakları ve olabilecekleri. Bakıyorsunuz sevgili gençler, şu anda insanların hastalıklarının temelinde Lokman Hekim'in söylediği bir beyanat var. Korkular hastalıkların köküdür. Her korku vücutta bir organı bozar. Müslümanların dirayeti, daha sağlıklı olmalarının sebepleri ümit varoluşları ve cesaretlerindendir. Ve onların tek bir cesaret kaynakları vardır. Rızkımız Allah'tan, ömrümüz Allah'tan. Şimdi sona doğru geldiğimizde 3 tane ayet-i kerime var. Bu 3 tane ayet-i kerime bir Müslümanın korkusuz olabilmesi için gereken şartları Cenab-ı Hak bize anlatıyor. Bir tanesi Taha suresi 112. ayet-i kerime. Allah Azze ve Celle diyor ki, her kim, hiç küçük büyük, iş adamı, fakir zengin değil, her kim ve men ya'mel, mümin olarak iyi olan işlerden yaparsa artık o ne zulümden ne de hakkının çiğnenmesinden korkar. Şimdi yollara çıktı yol millet. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Bağırınca bir şey olmuyor kardeş. Tarih boyunca sokaklarda bağırıp da kimse bir şey elde edemedi. Ne yaparak bir şey elde etti? İyi bir şey yaparak. 2. Nur suresi 37. ayet-i kerime. Onlar ne ticaret ne de alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoymadığı insanlardır. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. Bu dünyada korkacak hiçbir şeyleri kalmamıştır. Çünkü ticaret yaparken de Allah derler. Otobüste de Allah derler. Ne yaparlarsa yapsınlar tek bir bakış açısı vardı kafasında. Allah ve Resulü şimdi burada bana neyi emrediyor? Şimdi bana burada neyi yapmamı söylüyor? Nur suresi 50. ayet-i kerime. Allah Azze ve Celle diyor ki: Efi kulubihim maradun.
Kalplerinde bir hastalık mı var? Yoksa şüphe içinde midirler? İki ihtimal var diyor Allah. Ya bunların kalpleri hasta ya da içlerinde şüphe var. Ne için? Yahut Allah ve Resulünün kendilerine zulüm ve haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar? Hayır, asıl zalimler kendileridir. Şimdi şunu anlatıyoruz kardeş. Bir insan, bir Müslüman neden korkaktır? İyi iş yapmaktan vazgeçmiştir. Başkalarına iyilik yapmaktan ve bunu kafaya koymaktan vazgeçmiştir. Abi ben bu 24 saat içinde gerek sadakayla, gerek güzel bir sözle, gerek bir kardeşimin derdini çözmek uğrunda bugün en az bir tane iyiliğim var mı yok? 2. Bugün Rabbimi zikrettim mi? Namaz, oruç ve zekatın dışında Allah'ı zikrettim mi? Ve 3. Onların emirlerinin dışında bir şey yaptım mı, yapmadım mı? Eğer bu üçü sende varsa sen şüpheye düşemezsin. Sen şüpheye düşmezsen sen korkusuz olursun.